Yasemin. Yasemin. Yasemin! Yasemin duyuyor musun beni?
Beni tanıyorsun Koray. Bunlar beni tanımıyor. Ama sen beni tanıyorsun.
Dur. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen?
Eğer bu kıza gitmeye kalkarsan onu öldürürüm. Sen sınırını aştın. Aştın!
Şimdi silahını bırak, çocuklar gitsinler.
Ömer Bey, derdim sizinle değil. Silahı indirin.
Ne meselen varsa benimle konuşursun.
Alın Koray'ı götürün.
Gel Yasemin. Gel. Gel.
Yaklaşmayın. Yaklaşmayın, öldürürüm. Geçin şöyle. Geç! Söyle adamlarına şu tarafa geçsinler. Söyle!
Gidin. Gidin buradan.
Yürü! Sakın peşimden gelmeyin. Sakın! Geçin arkaya! Geç dedim! Yasemin çıkın dışarı! Koray götürsene!
Yasemin! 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 Yasemin iyisin değil mi? Vurulmadın, bir şeyin yok, iyisin. İyiyim abla, iyiyim. Merak etme.
Hemen çıkmamız lazım buradan.
Tamam, tamam gidelim. Gel. Bir dakika, siz gidin, ben geliyorum. Tamam. İyisin değil mi? Bir şeyin yok.
İyiyim, iyiyim, bir şey yok.
Elin? Eline ne oldu? Yaralanmışsın işte, ne oldu?
Bir şey yok.
Bak doğruyu söyle, başka bir yerinde bir şey yok değil mi? Yaralanmadın.
Küçük bir sıyrık, hiçbir şey yok, merak etme. Hadi gidelim buradan. Hadi binin arabaya.
Yasemin, canım biz taksiyle gideceğiz, tamam mı? Tamam.
Ben götürdüm sizi.
Kardeşim var. Biz taksiyle gideriz, geçiyor buradan. Her şey için çok teşekkür ederim. Biz gidelim.
Dikkat et.